Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. A yüz bir Market on altı Eylül iki bin yirmi üç Cumartesi ürün kataloğunu incelemeye başlıyorum. Öncü domates salçası sekiz yüz otuz gram otuz dört buçuk liradan satılacak. Altunsa biber salçası otuz dört doksan. Orkide zeytinyağı sızma bir litre yüz doksan dokuz lira. Riviera zeytinyağı orkide yüz seksen dokuz lira. Lokman çilek reçeli on dört doksan. Gürçay Rize harman çayı bir kilogram altmış dokuz lira. Master Potato Chips çeşitleri otuz dört doksan. Haribo yumuşak şeker otuz iki buçuk lira. Asperox yüzey temizleyici iki buçuk litre otuz dört doksan. Peros konsantre yumuşatıcı çeşitleri yirmi dokuz doksan. Erikli su on iki çarpı beş yüz miligram kırk üç elli. Didi şeftali aromalı buzlu çay iki buçuk litre on dokuz lira. Ova'dan ithal pilavlık pirinç beş kilogram doksan lira. Duru yerli kırmızı mercimek bir kilogram otuz dört doksan. Yayla paket margarin beş yüz gram yirmi iki buçuk lira. Natural yağ çeşitleri yirmi dört doksan. Duru iri pilavlık bulgur bir kilogram yirmi dört buçuk lira. Maret dondurulmuş soslu dana döner altmış dokuz doksan. Süper Fresh dondurulmuş patates bir kilogram yetmiş iki buçuk. Lezita piliç büfe salam bir kilogram otuz dört doksan. Tukaş kornişon turşu bin altı yüz elli gram otuz dokuz doksan. Sütaş yoğurt bir buçuk kilogram kırk beş lira. İkinci tulum peyniri üç yüz gram yetmiş beş lira. Bahçıvan rende mozzarella peynir otuz yedi buçuk lira. Cem Ayvalık taş kırma yeşil zeytin bir kilogram. Cem kırma yeşil zeytin bir kilogram yetmiş dokuz doksan. Tukaş kahvaltılık sos otuz iki doksan. Cem dilimli zeytin çeşitleri kırk dokuz doksan. Şokele kakaolu fındık kreması iki kilogram seksen dokuz doksan. Dear Body duş jeli çeşitleri bir litre yirmi dokuz doksan. Urban Car şampuan çeşitleri altmış dört doksan. Orkid hijyenik pet ekstra hassas koruma elli dokuz doksan.
Halo beş bıçaklı tıraş bıçağı kırk dokuz doksan. Dermokül peeling etkili ayak maskesi on dokuz doksan. Viking zeytinyağlı sıvı sabun on dokuz doksan. Vanish Kosla leke çıkarıcı üç litre yüz yetmiş dokuz lira. Viking bulaşık deterjanı üç kilogram kırk dokuz elli. Tüy dökücü köpük kırk dört doksan. Kartuş ağda çeşitleri yirmi iki doksan. Ağda bandı elli beşli yirmi altı doksan. Ağda bezi yirmi beş metre yirmi iki doksan. Master Farm erik kurusu yüz yirmi gram yirmi beş doksan. Kuru meyve incir otuz dokuz doksan. Gün kurusu kırk dokuz doksan. Kayısı kırk dokuz doksan. Milka çikolata çeşitleri yirmi iki doksan. Boli aromalı içecek çeşitleri üç litre yirmi beş lira. Mini kek çeşitleri on altı buçuk lira. Ülker Taç çörek otlu kraker üç çarpı yetmiş altı gram on yedi buçuk lira. Patos mısır cipsi on dokuz doksan. Altın Hasat ayçiçek çekirdeği altmış yedi yirmi beş. Cino Bar çikolata otuz dört buçuk. Yumuşak şeker çeşitleri on bir buçuk. Yumuşak şeker çeşitleri yedi yetmiş beş. Dimes Lime altmış dokuz lira. Ülker Çiziviç zeytinyağlı kekikli sekiz doksan.